Okan, bir derbiyi geride bıraktık. Sen sahadaki heyecanıyla belki belki de Murat da tribündeki heyecanıyla, ben de ki medyadaki bakış açısıyla beraber şöyle bir gözden geçireceğiz ama ortak bir noktada herhalde buluşacağız. Öncelikle bir Valerien Ismael diyeceğiz herhalde, değil mi?
Tabii yani şimdi Valerianlı Beşiktaş, Valeriansız Beşiktaş. Şimdi e, şunu söyleyeyim. Dünkü maçı seyrettim. Stat'tan seyrettim. Yani beni tatmin etmedi. Dün de söyledim hatta yayında. Birçok Beşiktaşlı'yı tatmin etmedi. Hep beklentiler içerisindeyiz. Valerien Hoca'yla olacak, olmayacak, olacak, olmayacak. Ama ben kesin kanaat aldım. Olmayacağını düşünüyorum. Yani boş yere artık olmayacak bir şeyin üzerine gidilmemesi gerekiyor. Yani dört ileri iki geri, dört ileri iki geri. Bir devamlılık yok, süreklilik yok. Yani büyük, büyük takım kendi sahasında oynuyorsa kazanmak için oynayacaktır. Şimdi Valerien Hoca nerede ve nasıl büyük bir camian olduğunun farkında değil hala. Çünkü Beşiktaş takımı içeride hangi takımla oynarsa oynar beraberle oynamaz. İçeride galibiyet oynar. Galibiyeti oynamak zorundadır. Onu aşılaması gerekiyordur. Bunu futbolculara da aşılayıp tribündeki izleyicilere ve televizyonun başındaki, ekran başındaki izleyicilere de aşılaması gerekiyor. Ama bakıyoruz yani Valerien Hoca puan kaybettiği maçlar rakiplerin Başakşehir, Fenerbahçe. beş puan. Şimdi Fenerbahçe maçı rakibin. Başakşehir rakibin şu anda hedefe giden takımlar kimler? Bunlar. Sen içeride bunları yeneceksin, avantaj sağlayacaksın. Sen deplasmana gittiğin zaman Fenerbahçe maçında iki puan içeride kaybettin.
Aslında üstünde bir oyun vardı Başakşehir maçında da, çok fazla geriye yaslanma gibi o daha önce yaşadığı problemleri yaşamamıştı.
Tamam da o yaşamadı da.
Ama bir sıkıntı Başakşehir'le beraber başlayıp ardından İstanbulspor'da da devam etti.
Tamam. Orada orada Başakşehir çok ciddi şekilde sistematik oynadı. Akıllı sistematik oynadığı için geriden oyunu çok iyi kurdu. Beşiktaş'ın o baskısı, önde baskısı o zamana kadar Başakşehir'e de Karagümrük olsun, e, Sivasspor olsun birçok takıma karşı önde baskılı oyunu tercih ediyordu. Başakşehir maçında da onu tercih etti ama Emre Belözoğlu orada inadından vazgeçmedi. Hala oyunu geriden kura kura inadından devam ede ede ne yaptı? O baskıyı kurdu ve oyunu istediği gibi ilk yarı istediği gibi oynadı. Topla oynama oranı Başakşehir'in üzerindeydi o zamanlar farkındaysanız. Ama şunu söyleyeyim yani e, konuyu biraz oradan dağıtmam da Fenerbahçe maçı sen içeride oynuyorsun. Az önce söylediğim gibi sen hissettireceksin rakibine. Biz bunu sahada hissediyoruz ve hissettiriyorduk. Rakibe deplasmana gittiğimiz zaman büyük takımda olsun, küçük takımda, Anadolu takımları da olsun sen rakibine hissettirdiğin zaman ben bugün buradan puan alamayacağım veyahut da onu sen rakibine hissettirdiğin zaman ben bugün maçı kaybetmeyeceğim. Edasını hissettireceksin yani. Biz bugün bu maçı kazanacağız. Sen rakibine bunu hissettirmediğin zaman rakip özgüven kazanır, gelir üzerine istediği gibi oynar. Bakıyorsun oranları, topla oynama oranlarının Fenerbahçe üstünlüğü vardı. E bakıyorsun Fenerbahçe yirmi dakika otuz dakika istediği gibi oynadı. Tamam üçüncü bölgede çok fazla etkili olamadı. Gol pozisyonuna çok fazla giremedi ama yani Kabullenemiyorum ya. Hissettirmesi gerektiğini düşünüyorum sevgili Doğan.
Ya bunun da bazı nedenleri var tabii ki. Peki sen tribünden gördüğün kadarıyla Murat, Valerien Ismael'i bir şekilde zaten kurduğu on bir ile de veya daha sonra yaptığı değişikliklerle de çok fazla beğenmediğini zaten dile getiriyorsun. Hem sosyal medyada hem radyo programında hem televizyonda da bunu söylüyorsun.
Ben şöyle düşünüyorum. Valerien Ismael normal şartlarda Beşiktaş altmış dakikalık bir futbol oynuyordu. Genelde Beşiktaş taraftarı Beşiktaş maçlarının altmış dakika oynamasını isterdi. Çünkü altmıştan sonra Beşiktaş enteresan şekilde geriye çekiliyor ve e, çok anormal goller yiyordu.
Evet.
E, bu maçta sevindirici bir yön oldu. Beşiktaş yetmişten sonra top oynamaya başladı. Çünkü Raşit Ghezzal faktörü e, bence Türkiye'nin şu an e, en iyi yabancı futbolcusu. E, Beşiktaş'a hayat vermeye çalıştı. E, baktığımız zaman eleştirisel yönde Valerien Ismael'in bir oyun sistemi yok Beşiktaş'ta. Savunmadan uzun toplarla Weghorst'u indiriyoruz. Weghorst e, bireysel çabasıyla bir şey yaparsa yapıyor. Veya topu rakibe veriyoruz, rakibe bırakıyoruz. Orada baskıyla e, sonuç arıyoruz. E, Valerien Ismael Beşiktaş taraftarını çok mutlu etmiyor. Bizleri de mutlu etmiyor. Sonuç olarak derbide e, Beşiktaş'ın bir puan kötü bir sonuç. Beşiktaş kendi evinde oynadığı her maçı kazanmak zorunda ve şampiyon olmak istiyorsa derbi maçlarını kazanmak zorunda. Herhalde Beşiktaş'ın bu sezonki şampiyonluğu Valerien Ismael değil de Ghezzal'ın sol ayağında Okan abi. Ben öyle düşünüyorum.
Şimdi neden ama Murat? Çok güzel bir yere değindin. Ghezzal'ın sol ayağında. Şimdi önde kimle oynuyorsun? Weghorst oynuyorsun. Weghorst'u nasıl besleyebilirsin veyahut da yani ondan verim alabilirsin? Sağdan soldan getireceğim veyahut da orta sahadan aralara veyahut da duvar olabilecek, aralara kaçabilecek oyunculara set olabilecek potansiyelde bir oyuncu. Ama sağdan soldan hiçbir şekilde gelmedi, yapıyor.
Gelmiyor.
Ghezzal girdikten sonra farkındaysan sağ taraf işlemeye başladı. Neden işledi? Rozier de oynamaya başladı. Ne, oynamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi Ghezzal içeri kat ediyor. İçeri...
Murat'ın bugün yaptığı yorumlardan bir tanesi gün içerisinde konuştuğumuzda Doğan abi farkında mısın? Ee, Ghezzal girince Rozier'in yüzü güldü dedi.
Neden gülüyor? İşte bak futbolcu abi. O diyalog çok önemli. Beşiktaş'ın en güçlü yanı sağ tarafıdır.
Sağ kanada.
Sağ kanadıdır.
Sen Beşiktaş'tayken kim girdiğinde, kimle oynadığında çok mutluydun?
Sergen abi.
Sergen mi?
Rahat abi.
<laughs> Hiç değişmiyor diyorsun.
Atın bana, atın bana derdi, <laughs> korkmayın derdi. Biz de zaten sıkıştığımızdan Sergen abiye veriyorduk. O da problem çözüyordu. Her neyse şunu demek istiyorum. Ben de o bölgede oynadım. Benim bölgede önümde oynayan oyuncu ilk yarı e, Muleka oynadığı zamanlar dikkat ederseniz çizgiyi kapatıyordu. Rozier çok fazla çıkamıyordu.
Evet.
Sağdan bindiremiyordu. Çizgiyi kapattığı için ne oluyor? Çizgiyi kapattığı zaman sol bek de orayı kapatıyor. Kademe anlayışından dolayı. Ama Ghezzal girdiği zaman Ghezzal içeri kat ediyor. Sol bek onu takip ediyor. Arkada boş alan bulabiliyor. Koridor bulabiliyor. O koridorda zaten oyuncu kurnaz biliyor. Ghezzal'ı da çok iyi tanıyor. Birbirleriyle çok iyi uyum Aynen çok iyi uyum e, yaşıyorlar.
Çok iyi anlaşıyorlar.
Sağdan o boşluğu değerlendiriyor. Değerlendirdiği zaman boş bindiriyor. İstediği gibi hareket edebiliyor koridorda. Bu avantaj bence.
Zaten Okan abi sezon başında hazırlık döneminde özellikle biliyorsun Beşiktaş üçlü savunmayla başlamıştı.
Çok büyük bir avantaj. Evet.
Ve bütün yorumcular, bütün otoriteler, Beşiktaş taraftarı da Beşiktaş'ın dörtlü sistemle başlayıp yani şu an Türkiye'de en iyi sağ kanat kim desen herkes Galatasaraylısı, Fenerbahçelisi Rozier'le Ghezzal diyecek.
Olmaz.
Biz en iyi işlediğimiz bölgeyi sezon başına bozmaya çalıştık ama Sonuçta Beşiktaş taraftarının tepkisi, kamuoyunun tepkisinden sonra sistem tekrar eski haline döndü.
Valla taraftarın tepkisi diyorsun da taraftarın tepkisi sadece kurulan kadroya değil, oyuncu değişikliğinin zamanlamasına kadar devam ediyor.
Hayır, ben şunu anlamıyorum. Evet.
Abi ben hayatımda bilmiyorum Okan abi.
Beşiktaş tarihinde ilk defa herhalde bir Cenk'le başlayıp ardından Ghezzal tezahüratıyla oyuncu değişikliğini isteyen bir taraftar kitlesi var tribünde.
Sen yani ben ilk defa gördüm.
Abi şimdi ben de şunu anlamıyorum. Çok güzel bir yere değindin. Bunu taraftar görüyorsa, Murat da çok güzel bir yere değindi. Bunları taraftar görüyorsa hoca nasıl görmüyor? Üçlüyle başladı. Hala inat ediyor. Olmaz. Olmayacak, duaya amin denmez. Şimdi sen orada görüyorsun hocam, kusura bakma, taraftar tezahürat yapıyor, sen oyuncu alıyorsun. Üçlüyü taraftar sosyal medyada veya tribünlerde orada burada taraftarın tepkisinden dolayı üçlüden vazgeçip dörtlüye dönüyorsan sen bana göre artık ya bir şeylere inat ediyorsun ya da yani kendine de camiaya da zarar veriyorsun. Onu gördükten sonra bir an önce o değişiklikleri yapması lazım. Şimdi dörtlüye döndü. Dörtlü de mesela farkındaysan bu sekiz haftada üç dört maç beklentileri karşıladı. Az önce dedim ya iki ileri, dört ileri, iki geri. İşte bu. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ya Beşiktaş'ın şampiyonluğu oynayan takımların lafın bir saniye.
Ama abi bak mesela bu da...
Şampiyonluğu oynayan takımların bir seri yakalaması lazım. En azından bak dün de söyledim mesela. Beşiktaş içeride beş puan kaybetti ya sekiz haftada.
Evet.
Abi bu şampiyonluğu oynuyorsan sen içeride puan kaybetmeyeceksin.
Ve e, Fenerbahçe maçında Gedson Fernandes'i dinlendirip Dele Alli'yi ortaya koydu. Forvet arkasına.
Evet.
E şimdi baktığın zaman Dele Alli savunmaya kadar gelip top alıyor.
Şimdi
Yani Beşiktaş kendi evinde e, bir puanı razı gibi futbol oynadı abi.
neden hoca istiyor ama onu? E tamam onu işte çok güzel yere değindin. Hoca istiyor ama bunu Doğan. Sevgili Doğan, hoca istiyor.
Yani evet.
Şimdi sen Dele Alli'ye gel defans yap, git ileride üçüncü bölgede etkili ol. Zaten oyuncu uzun zamandır oynamıyor. Maç, tem maç temposu,
Muleka da çok fazla geri döndü.
Evet.
maç kondisyonu yok. E zaten uzun zamandır oynamıyor. Sen oyuncudan geriden yani üçüncü bölgede etkili oyuncudan Alex gibi, Sergen gibi, Dele Alli gibi oyuncudan sen gel defansa aynen.
Ekranda da kadrolar var zaten Okan.
Gel gel defansa, defansif özelliklerini kullan. Yani defans yap, mücadele et, topu kap. Üçüncü bölgede etkili olmayı bekleme. Çünkü o oyuncu işkence gibi geliyordur oyuncuya defans yapmak.
Evet.
Ama üçüncü bölgede sen oyuncudan verim alabileceğin potansiyeldeki oyuncudan o bölgeden verim almak istiyorsan onu hür bırakacaksın, serbest bırakacaksın.
Yüzde yüz aynı fikir.
Ee, sevgili yönetmenim e, Cenk, e, şey Caner pardon, e, bir şey sormak istiyorum. Az önce ekrana vermiştik ya. Beşiktaş taraftarı şu kadroyu gördüğünde hem Murat'a söylüyorum hem Okan'a söylüyorum. Burada en mutlu olduğu isim Delali'ydi, Muleka'ydı, Weghorst'tu falan ama şu saatte Beşiktaş taraftarını bu kadroyu gördüğünde sizi en mutlu eden isim kim diye sorduklarında ben yüzde yetmiş Talha olduğunu düşünüyorum. Katılır mısın?
Performansından dolayı.
Evet.
Tartışmasız.
Beklentinin çok üstünde bir performans sergiledi. Ben çıplak gözle izledim. Açıkça da onu da dikkatli, pür dikkat izledim. Pozisyon anlayışı, pozisyon bilgisi, Saiss'in defalarca kademesine girdi. Sanki, sanki beş yıldır
Valencia'ya adım attırmadı.
Aslında Saiss onu toparlaması gerekirken Saiss'ı toparlayan bir isim haline gelmedi mi?
evet, evet. Sanki uzun yıllardır, beş yıldır Beşiktaş'ta oynuyor ve kaptan. Evet. İnanılmaz özgüveni vardı, sahada alıyordu, kademe giriyordu. Ya adım attırmadı Valencia.
Valencia'ya adım attırmadı.
Valencia süratli, çabuk. Bak kolay değildir.
Kesinlikle.
Stoperlerin en nefret ettiği ve istemediği tarz oyuncudur.
Süratli, çabuk, dikin oynayan adamın üstü, adamı, adam, aynen adamın
Valencia iyi toplu oynuyordu. Sonra bir baktım biraz hakemle oynamaya başladı Talha'dan kurtulamayınca.
Ama ama abi bunun sebebi de e, hakemlere hazır girmişken onu da söyleyelim.
adamın üstüne gidiyor.
Vodafone Park'ta hakemler çok rahat Beşiktaş aleyhine düdükler çalabiliyor. Ben mesela X bir takımın sahasında hakemlerin bu kadar rahat olduğunu düşünmüyorum. Yani Muleka'yı e, Fenerbahçeli futbolcu yedek kulübesine kadar gönderdi. Sarı kart çıkmadı. Korner direğini orada Talha'nın ayağını biçti.
Kimine göre omuz omuza mücadele deniyor ama Szalai ile Muleka arasında.
Yok yok onu, onu kim diyorsa abi ben onun futbol bilgisini sordum. O alakası yok abi.